Ege Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünün düzenlediği Ege İnovasyon Çalıştayı ve İnovasyon Yönetim Semineri İnciraltı'ndaki Özdilek Otel'de yapıldı. İki gün süren organizasyonda inovasyon kavramı ve boyutları tartışıldı.
Previous process is completed. So we
Yurt dışından gelen akademisyenlerin de katıldığı toplantıda Bornova Belediye Başkanı Olgun Atila da bir konuşma yaptı. Üniversiteleri kendilerine rehberlik eden hazineler olarak gördüklerini söyleyen Başkan Atila şöyle konuştu.
Bornova Belediyesi olarak İzmir'in kalbinde bulunan bir belediyeyiz ve Bornova'mızın en önemli değerlerinden biri Ege Üniversitemiz bizim bünyemizde bulunmakta. Bu yılda altmışıncı yılını hep birlikte coşkuyla ve dolu bir şekilde geçireceğimize inanıyoruz. E, biz kurumumuzda stratejik planımızı hazırlarken Ege Üniversitemizde başta Profesör Doktor Can Değer hocamız olmak üzere değerli e, hocalarımızın katkılarıyla ve İktisat, e, İktisat Fakültesi'nde işbirliğiyle e, çok verimli bir dolu dolu üç ay geçirdik.
Başkan Olgun Atila, üniversitelerle işbirliği çerçevesinde inovasyona büyük önem verdiklerine dikkat çekti.
Amacımız gerçekten tasarım ve inovasyon konusunda ve en büyük hedeflerimizden biri, kurumumuzda şu an yirmi dokuz tane müdürlük var. Her müdürlüğümüzün birinci noktalarından biri bu beş yıl içinde e, tasarım ve inovasyon konusunda bir proje hazırlamasını bekliyoruz. Ve dediğim gibi büyük hedeflerimizden biri Bornova'mızın her yerini kampüs olması, kampüs alanı olmasını hedefliyoruz. Çünkü siz değerli öğretim üyelerinin de e, engin fikirleriyle, deneyimleriyle Bornova'mızın bütün sokaklarının aydınlanacağına inanıyoruz.
İnovasyon yeniden tanımlanmalı ve anlaşılmalı diyen Ege Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Jülide Kesken ise üniversitelerin inovasyon ekosistemi içerisinde belirleyici rol almaları gerektiğini söyledi.
Arkasından da e, bir yerel yönetimin stratejik planına tasarım ve inovasyonu koymuş olan e, Bornova Belediyesi'nin başkanı sizlere.